Niye geldin buraya?
Sana çok güzel bir haberim var.
Vallahi mı?
Hı.
Neymiş?
Bir saniye. Aa, bu ne?
Hı?
Datça'da balayı. Ayvalık tatili. Feribotta İzmir. Kaz Dağları.
Yani gittiğimiz yerleri yazıyordum hayatım. Belki hafızanı hatırlatır hesabı.
Ya öyle mi? Buralara mı götürecektin sen beni?
Ya ne bileyim bir deneyelim diyorum. Belki hafızan yerine gelebilir.
Aa, olabilir, olabilir. Ha, demek biz balayına Datça'ya gitmiştik.
Ha, sen hatırlamıyorsun ama çok eğlenmiştik yani.
Ama gidince hatırlayabilirim.
Yani nasip. Gideriz belki inşallah. Tabii onu hiç düşünmedim, doğru söylüyorsun. Sen dükkanı nasıl buldun Mehveş?
Aa, çocuklar tarif etti. Ha, yol üzerindeymiş zaten, çok çabuk buldum.
Ha.
<laughs>
Aferin onlara bak.
Ya.
Adam oldu olalı ilk defa bir işe yaradılar. Bana bak. Yoksa burada mı kalacağım bu gece?
Kalmayayım mı?
Ne demek hayatım, sen burada yat ben yerde yatarım. Sen uyursun ben sana bakarım. Yat yavrum ben.
Tavşanlarla mı?
Yok be, onlar aptalın teki ya, hiçbir şeyden anlamazlar. Allah'tan burada bekçi yok.
Ya.
Öpüşecek miyiz? Yarım kalan bir işimiz vardı ya.
Yani bu gürültüde mi? <laughs>
Onları kulağını tıkayacaksın işte, duymayacaksın yani. Kuştur diyeceksin, köpektir diyeceksin, ottur diyeceksin, bakmayacaksın yani.
Tabii. Sadece öpüşeceğiz ama.
Tabii tabii, ileriye gidemiyoruz yani.
O da hafızam yerine gelsin diye değil mi?
Yani öpüşmeyle oksijen alınıp veriliyor ya, belki diyorum hani beyne biraz oksijen gider o anlamda.
Peki, tamam. Sen bakma. Bakmasın. <laughs>
Bakmayın lan! Geç şu tarafa. Sen de sus! Önemli mühim bir iş yapıyoruz burada. Hafıza yenileme.
Hazırım.
Canım biraz şöyle sola doğru alırsan kendini, güzel.
Bekliyorum.
Öpüyorum. Bu kim ya?
Hiç sanmıyorum.
Kardeşim leoparla gelme, hayvanlar tribe girdiler be. İsyan!
Öpemiyorsun. Kalk sen. Kalk. Kalk. Yürü.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.